Selamlar. yirmi iki Mart Cumartesi gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ayımız Yay burcunda, e, Neptün'e oldukça sert bir açıda güne başlıyoruz. Uykusuz bir geceden uyanacak olabiliriz. Dalgınlık, unutkanlık had safhada olur. Anahtarı evde unutma, cüzdanı evde unutma, hatta telefonu evde unutma şeklinde. O yüzden lütfen cuma akşamından cumartesi sabahı yanınıza almanız gereken şeyleri, sabahtan yapmanız gereken işler varsa bunlarla ilgili hatırlatmaları tam yapmanızı tavsiye ediyorum. Buradaki rüyalara çok haberci rüyalar diyemem. O yüzden çok ehemmiyet göstermenize gerek yok. Ama böyle sabah bir unutkanlık aktif olacaktır. Online alışverişler için falan cumartesi günü çok uygun görmüyorum arkadaşlar. Saat dokuz elli ile on yirmi sekiz arasında ayımız zaten boşlukta olacak. Sonrasında Oğlak Burcu'na geçiyor. Oğlak Burcu disiplin demektir. Biraz sıkıcılık verir. Kasvetli hissederiz kendimizi. Zaten, e, ayımız e, sırasıyla Güneş'e, Venüs'e, Merkür'e böyle sert açılar atacak. Tam olarak dediğim dedik, çaldığım düdük. Bir yanda inatlaşma, öbür yanda katılık, bir tarafta yönetmeye çalışma, öbür yanda sen kimsin beni yönetiyorsun şeklinde fikir çatışmalarının olacağı bir gün. Ee, burada bir tatlılık yine Venüs-Plüton olumlu açısı var ama Venüs'ün de retro ve koçta olduğunu düşünürsek kaş yapayım derken göz çıkarma e, tam böyle aktif olduğu bir gündür. Cumartesi günü gerginlikten uzak durmakta fayda var. Gerçekten patlamaya hazır bomba gibi olabiliriz. Ta ki akşamüstüye kadar. Çünkü burası bizi birazcık e, e, sertliklerle karşılaştırır. Yani biz sert olalım derken bizden daha sert insanlarla karşılaşma potansiyelimizi yükseltiyor. Trafikte falan çok dikkatli olmanızı lütfen rica ediyorum. Bu haftanın yorumunda demiştim biraz kazalara açık bir görünüm diye. Lütfen trafikte dikkatli olalım. Hem trafik kuralları açısından hem de kavga dövüş açısından kontrollü olmakta fayda var. Kimseyi yönetmeye kalkmayalım. Kimseye fazladan akıl vermeye kalkmayalım. Bize akıl vermeye kalktıklarında da hı hı deyip yine bildiğimizi okuyabiliriz tabii ki ama çok laf söz diyaloğuna girmemekte fayda olduğunu hatırlatmak istiyorum cumartesi günü. Ee, onun dışında diş problemleri, kemik problemleri fazla olabilir. Diş ağrılarını yükselebilir. Eğer varsa sıkıntınız dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ee, umarım güzel bir hafta sonu olur. Güzel bir gün geçer. Ee, destekleriniz çok kıymetli. Hepsi için teşekkür ediyorum. Ee, beni Instagram, YouTube kanallarımdan da takip edebilir. Yorumlar ve paylaşımlarla daha fazla kişiye ulaşmasına sebep olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, hoşça kalın.